Yakalandığı dumping sendromu sonrası kilo kaybını durduramayan Seren Serengil'in tedavisi sonuç verdi. Geçirdiği zor günler sonrası görüntüsüyle korkutan Serengil, 3 kilo daha aldığını duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yıllarca fazla kilolarıyla mücadele eden Seren Serengil, geçirdiği ameliyatlar sonrası arzuladığı bedene seneler sonra kavuşmuştu, ancak yakalandığı dumping sendromu sonrası hızla kilo kaybeden Serengil, son yaptığı açıklamada 46 kiloya düştüğünü duyurdu. Hastalığı nedeniyle zor günler yaşayan ve görüntüsüyle şoke eden Seren Serengil, kilo kaybını durdurmak ve sağlığına kavuşmak için başladığı tedaviden sonuç aldı. "Ameliyat olmazsam yaza çıkmazmışım" açıklamasıyla sevenlerini korkutan 49 yaşındaki Serengil, mutlu haberi, "Tedavim sonuç vermeye başladı, 3 kilo aldım" sözleriyle paylaştı. Haftanın 3 günü hastanede yatarak serum alan ünlü sunucu, 70 kilodan 46 kiloya düşünce, "Kilo vermemi durduramıyoruz" şeklinde konuşmuştu. Serengil, kendisine gelen tepkilere, "İnsanlar gerçekten çok acımasız, istiyorlar ki Seren ölsün, ben oraya temiz hava almaya gittim, çocukluğumdan beri kar sporlarını severim, zaten hastalığımla boğuşuyorum, yine de 2,5 kilo aldım, haftada bir gün serum yiyorum, insanları anlamıyorum, sözleriyle sitem etmişti. Videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz.